Evet.
Kırmızı giriş, yeşil çıkış dediler ama acaba yanlış mı diyorum?
Evet, kırmızı. Yo yo, doğru. Öbür tarafta da aynıydı Fatih. O beyefendiyle konuştun ya. Şeyi ayarlayan.
Ben buradan giriş
Heh.
İnsanlar yanlış mı girdi acaba?
Biz uyarıldık. Onlar grupla girecek.
Tamam, bunlar tamam, yeşiller oradan çıkıyorlar. Çıkış oradan. Değil mi? Burası başka odası.
Bunlar ki ferah.
Bu arada biz altı odalar hep geçiyoruz ama.
Kırmızı bu taraf.
Tamam, kırmızı takip etseniz yan odalara gidelim.
Hı hı. Ay nasıl soğuk, güzel.
Güzelmiş bu ha.
Şey camlarla güvenliği almışlar düşmeyeyim diye.
İşte altı var mı? Buralar
Gireceğiz şimdi. Oralara gireceğiz.
Aa, sebebeye bak.
Ha buranın şeyi ne biliyor musun?
Tamam.
Bu kız böyle şöyle girdi. Mağaranın içinden böyle giriyor.
Oradan çıkılıyor mu?
Evet, oradan girişi.
Vay. Nereden?
Bir ara eşim gelemeyecek zannettim. Çok dar alanlar, bunu anlatamam. Yaşamanız gerekiyor.
Peki şurada ben
Mezarlık. Evet, sanırım gömülecek.
Burası kapatmışlar.
Bunlar orijinal iç içe, iç içe, iç içe geçişler. Oradan ayrı, oradan.
Çıkalım mı?
Çıkalım. Biraz Allah'ım yarabbim. Huu. Uzun bir tünel.
Öyle yer altına kadar iniyor.
Benim başım bile değiyor. Şu an sadece 4 kat indik. Çıkışa geçtik.